Yahu Çiçek korkuyormuş. Neyden? Dışarıdan gelen patlama seslerinden. Ev mi bıraktınız? Evim falan kalmadı ki. Yıktınız ya evimi.
Konuşma dedim. Konuşma. Pis kukla. Hadi anneciğim. Hadi bir tanem benim. Hadi. Aa! Hamza babam gelirken bana bir arkadaş getirsin diye de belki dua edebilirsin. Biz canımızın derdine düştük. Yemeden içmeden kesildik. Ne olur, ne olur bize kalacak bir yerler. Ne olur bizi sakla. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Vallahi çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Acaba ne yapacaksın?
E, açıkçası çok mükemmel bir oyundu. Çok etkilendim. Zaten e, neredeyse oyun boyunca sürekli ağladım. Zaten hocam kendi mükemmel oynayan biri. Zaten mükemmel de yazmış.
Valla ben çok duygulandım öncelikle. Çünkü e, çok az sayıda verilen haberler var Filistin'de olanlarla ilgili. Söylediklerinin birebir aynı yaşandığından e, eminim ve bunlarla ilgili haberler de duyduk.
Ee, bu tiyatro oyununu çok uzun zamandır takip ediyordum. Yani Balıkesir'e gelmesini merakla bekliyordum.
İnsanların doksan dakika boyunca işte vazgeçmeden, oyunun yarısında çıkmadan izlemesi beni çok mutlu etti. Oyunun sonunda biraz da belki o yüzden duygulandım. Ee, yani gerçekten çok teşekkür ediyorum tüm Balıkesir'e, emeği geçen herkese, sizlere. Burada biz mükemmel ağırlandık.